Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün nereye geldik?
Bugün eşimi İzmir'e getirdim.
İzmir neresi burası?
Kirazı.
Kiraz, Kiraz Festivali'ne geldik değil mi?
Evet.
Ama kiraz değil.
Kiraz. Kiraz değil.
<laughs> Evet arkadaşlar, hemen bir turlayalım.
Döndür bakalım.
Döndürelim bakalım neler var.
Nelerimiz var, nelerimiz yok. Neler.
Tanesi beş yüz liraya misli şortlar. Kenya.
Bunlar da elektrik sorunu var galiba. Adamın sergisi karanlık eşya bakıyorlar. Karanlık eşya, sergisi eşya bakıyorlar.
Yapıştır. Hadi bakalım. Değişir mi biraz?
Farklı modelleri de var, bakmak isterseniz.
Bak, Bohemia tarzı bir kafe.
Tek sokak var sanırım.
Bakacağız.
Aa, buradan alma.
Buyur canım.
Senin üstünde bir şey vardı. Attım, kendi üstüme geldi.
Var mı? Ha. Yok bir şey ya. Festival dediğin böyle olur.
Sakin değil mi?
Sakin, böyle.
En son yemin etmiştik.
Buradan.
<laughs> Gitmeyelim diye.
Yemin etmedik canım. Yoğun.
Yani illallah ettik. Bölüm bölüm elektrikler kesiliyor herhalde.
Evet.
<laughs> Yanlışlıkla.
O tarafta bitiyor.
Burada bitti mi?
İstersen geri dönelim.
Şöyle sonuna gidelim. Ondan sonra geri dönelim.
Bir şey yok ki.
Olsun.
O şeyden basmayalım. O da mikrofon şey var.
Tamam. Annem önüm bak. Şurayı tutuyorum.
Tamam. Evet.
Burada.
Neden buraya geldiğini şimdi anladım.
<laughs> Neden?
Tabak, çanak, seramik, bardak.
Seramikgiller. Ama ışık yok, görünmüyor.
<laughs> Flaş yakayım mı senin için?
Yakıver. Evet. Evet, seç al. Geç al. Senin bardağını kırdım ya.
Hmm.
Güzel bir şey var mı diye bakmaya geldim. Gel gidelim.
Asıl buraya gelme amacımız Orhan Hakalmaz konseri var.
Hı hı.
E tabi festival, panayır deyince de böyle çarşı pazar gezmesini de seviyoruz.
Deyince de biz yani.
Biz malımızı güzel göster koçum.
O ne demek? O da ne demek?
Görüyor musun?
<laughs> Dirseğim çarptı. <laughs> Nasıl dönüyor? <laughs> Nasıl dönüyor ama? <laughs> Cüzdan ister misin?
Yok hayır. Beş yok.
Tarafı sıkıştı burada.
Evet, on iki tane çorap yüz lira. on iki tane çorap yüz lira.
<laughs> Çocuk vurdu beni. <laughs> Ne oldu?
Bakıyorsun değil mi ekrana?
Bakıyorsun.
Tamam. Yo, yürü. Bebelere oyuncak.
El, Ecrin, Ecrin ne etsen nasıl kurtarır?
Yani böyle okulda seçer.
Evet arkadaşlar, bir konserde her şey olur ama bu da olur mu demeyin, oluyormuş.
Ne oluyormuş?
İlerleyen e, zamanda göreceğiz. Hadi ilerleyelim biraz.
Evet. Aynı zamanda tarım fuarı.
Evet. Evet. Bahsettiğim şuydu. Evet, bu da olur mu demeyin. Bu da var. <laughs> Geri geri gidiyor. Bir gelecek. Evet. Burası biraz serin.
Evet. Çimlik serinletme var.
Evet. İyi deleme ne? Kaşar herhalde.
Hmm.
Tümosan dayı.
Evet, kortejimiz sahaya yaklaşıyor.
Konser alanımız gayet nezih.
Evet.
Şöyle solu da turlayalım.
Dolaşalım da ondan sonra oturalım değil mi? Bu ne?
Dalgıç. Pompa.
Konteyner bile var.
Kubato. Çok bana güzel göster koçum. Maşallah, maşallah.
<laughs>
Oha, boğalara bak.
Gel bu tarafa.
Korkutma.
Sen diğer tarafta şu.
Yavaş aşkım.
<laughs> Evet.
Duruşu ve İstiklal Marşı ile devam etmek sloganımıza.
Aşkım bir şey diyeceğim. Gece müzeciliğini yaptık, bir de gece fuarcılığı yapıyoruz farkındaysan.
Evet. Evet.
Ne yapalım?
Birazdan İstiklal Marşı okunacak.
Tamam.
otuz Ağustos Zaferi'nin yüz üçüncü yıl dönümünde bu coşkuyla, bu gururla birlikte kutlayacağımız Zafer Bayramı'nda tabii ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimize çok şey borçluyuz ve programımızı efendim öncelikle onlar adına bir saygı duruşu ve tabii ki İstiklal Marşı'nı okuyarak başlatmak istiyoruz. Buyurunuz.
Ko.
Evet Raziyeciğim, ne yapıyoruz?
Evet, şimdi karnımızı doyurmaya geldik.
Evet.
Acıktık biraz.
Kiraz'da Ödemiş köftesi yiyeceğiz.
Evet, hemen çevir açık. Çok severiz böyle seyyar tarzı şeyleri.
Ha. Evet.
Sokak lezzetleri bizim için çok kıymetli.
Vazgeçilmez. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Biz geldi. Bakalım deneyelim. Ödemiş köfte. Şöyle yiyeyim.
Gayet başarılı.
Afiyet olsun. Evet. Ne yapıyorsun?
Evet, döner yiyoruz şimdi de. Bakıyoruz. Diğer normal dönerlere göre lavaşı bir tık kalın. Ama güzel. Hatay usulü gibi.
Zaman Anadolu'yu karış karış gezelim. Ama şu sözümüzü tutalım. Unuturum bak, genç göstersek de sonuçta altmış bir yaşımıza geldik, yaşlandık. O yüzden hadi iki keklikle bir efenelim. Sonra nereye gideriz bakalım. Güzel ülkemiz de bile sınırlı değil. Türk nerede varsa orada biz eli kulağa atıp türkü söyleriz. Biz içimizi türkülere dökmüşüz. Türkülerle ağlayıp, türkülerle gülmüşüz. Haydi efendim. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim. Yalan dünya. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim. Yalan dünya. Sen beni güldür, mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünya. Ah yalan, yalan gülen dünya. Beni seviyorum diyerek kandırma beni. Uyandım Allah yandım, uyandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni usta.
Deyip kapına gelirim diye, kulağım kapıda ses vermez oldu. Demiştim kapına gelirim diye, kulağım kapıda ses vermez oldu. De çok ağlar bulunur canım oy, dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yarı görmesem halım yaman olur, halım yaman olur. Vay vay ben yarı görmesem halım yaman olur, halım yaman olur. Hey, hey. Edremit'in bağına duman çökmüş dağına. Edremit'in bağına duman çökmüş dağına. Huriler çadır kurmuş cennetin ayağına, hoştur cilvesi, cilvesi elmas tepesi.
Evet, bugünkü programımızın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna geldik. Güzel bir geceydi.
Muhteşem türküler eşliğinde.
Kiraz'a veda ediyoruz.
Evet, görüşmek üzere.
Başka bir panayır, festival, konser ne olursa güzel bir etkinlikte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Görüşürüz.
Amanın basmaya gelmez.
Kapatamayanlar da bugün Abdullah.